Burada önemli olan bu açtığımız çapraz deliklerin yukarıdan geldiğimiz tek delikle birleşmesi. Bu şekilde diğeriyle birleştirmiş oluyoruz. Damla kehri var. Ee, Rusya, Litvanya, Ukrayna, Polonya gibi bölgelerdeki Baltık denizlerinden çıkıyor bu ürün yer altından. Doğal olarak çıkıyor ve milyon yaşında bu ürünler. Çocuklarda, bebeklerde özellikle diş çıkarmada, ateşlenmede, problemlerin giderilmesinde kullanılan bir ürün aslında. Bu da tesbih hali. Narçıl dediğimiz Hindistan cevizinin sütünün fosilleşmiş halinden elde edilen bir tesbih bu da. Şu anki rengi beyaz ama kullandıkça tabii iki üç yıl gibi bir sürede önce kirli bir beyaz renge, sonrasında ise kahverengi rengini almak. Yaklaşık on yıldır e, tesbih işiyle uğraşmaktayım. Alım satımla e, sosyal medya üzerinden başladığımız bu serüven e, onuncu yılında dükkan açmakla sonuçlandı diyelim. Tesbih işi biraz daha e, yani teklemeyle başlıyor aslında. Hani bir tane tesbih alıp e, sonra sürekli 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 devamının gelmesiyle oluyor. İşte koleksiyoner dediğimiz boyut ortaya çıkıyor burada. E, ben de meraktan işte bir tesbih, iki tesbih bu şekilde başladım aslında. Sonrasında baktık ki dükkan açacak boyuta gelmiş elimizdeki tesbihler. E bunun ticaretini yapalım dedik. E, işte yaklaşık on yıl kadar önce sosyal medyadan satışlara başladık. E, baktık hani vatandaş noktasında da e, tesbih işi hakikaten popüler bir hal almış. E, ondan sonrasında dükkan açmaya karar verdik ve şu anki işletmemiz Üçok Sanat Atölyesi'ni bu noktada e, açtık.
Merakla başladı ve gördük ki süreçte Türk milleti tespihi seviyor. Yani tesbih e, kültürü Türk milletinde bambaşka bir yerde. Yani erke, erkeğin de en güzel aksesuarlarından bir tanesi aslında tesbih. E, kullanmayı bilene tabii, adabınca kullanana. E, bu sebeple böyle bir sektörde olmak istedik. Tespihin yapım süreci artık tabii gelişen teknolojiyle, çağla birlikte, e, sanayileşme, sanayileşmeyle birlikte e, tabii artık çok daha ileri boyutlara taşındı. Eskiden bunlar tamamıyla el işçiliği olduğu için süreç biraz daha uzundu. Tabii şu anda da el işçiliği tesbih yapan Türkiye'de binlerce usta var. Ee, Biz de kendimizce tabii burada el işçiliği tesbihler de yapmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi süreç e, el işçiliği tesbihlerde uzun oluyor. E, şöyle ki bir tespihin yani baştan sona bitiş aşaması neredeyse iki günü buluyor. Ama ve lakin artık sanayileşmeyle dediğimiz işte o makineleşmeyle e, gelen çağda artık e, günde bin tane tesbih yapan makineler var. Sulu torna dediğimiz tornalar var. E halde böyle olunca tabii e, el işçiliği tesbihler e, adı üstünde el işçiliği olduğu için daha da kıymetli e, oluyor. Bu etken tabii malzeme de çok etkili fiyatlandırma noktasında ama el işçiliği tesbih makine işi tesbihlere nazaran çok da e, kaliteli ve fiyat farkı oluyor. Tesbih yapımında kehribar dediğimiz malzeme. Tabii bunlar yapay malzeme e, artık günümüzde. E, ateş kehribar, sıkma kehribar, katalin dediğimiz grup. Sıkma kehribar, ateş kehribar dediğimiz malzemeler fenol ve formaldehit dediğimiz kimyasal malzemelerden oluşan e, aslında döküm malzemeler. E, günümüzde piyasada bulunan tesbihlerin birçoğu bu şekilde. Doğal taşların yapımı bayağı zor. Doğal taşlar hem sertlik derecesi olarak hem de işlenilebilirliği olarak e, diğer yapay suni malzemelere göre e, işlemesi daha zor malzemeler oluyor. Kastamonu sektör olarak, yani tesbih sektörü olarak e, fazla bir seçeneğin olduğu bir e, bölge değil. Örnek veriyorum, bir tamir olduğunda, en basitinden bir tespihin imamesi kırıldığında bunun tamirini rahatlıkla yapabiliyoruz burada. Çünkü üretim de var bizde. Öbür türlü sadece üretim veyahut da sadece satış olsa böyle bir imkan, böyle bir olanak olmayabiliyor. Dükkanımızda şu an için el yapımı tesbihler çok daha fazla.